Artık ihaleleri stres olmadan, otomatik ve akıllıca takip etmenin zamanı geldi. UYAP İhale Botu, gelişmiş teknolojisiyle size bir saat boyunca kesintisiz ihale takibi sunuyor. Yeni UYAP sistemiyle tam uyumlu çalışır, hiçbir teknik sorun yaşatmaz. İhaleyi başlangıcından bitişine kadar kendisi takip eder, sizin ekstra bir işlem yapmanıza gerek kalmaz. Akıllı teklif koruma sistemi sayesinde gereksiz fiyat artışlarından korunursunuz. Multi işlem teknolojisi sayesinde saniyede milyarlarca kontrol yapabilir ve en hızlı şekilde işlem yapar. Artık ihaleleri manuel takip etmek zorunda değilsiniz. UYAP ihale botu ile zaman kazanın ve rekabetçi kalın. Diğer botlar yavaş çalışır ve manuel takip gerektirirken, kendi teklifinin üstüne teklif verebilir, üst limiti aşabilir, her ihalede ödeme yaparsınız. UYAP ihale botu full otomatik, akıllı strateji, süper hızlı ve güvenilir. UYAP ihale botumuz gereksiz teklif vermez, üst limiti aşmaz, kendi teklifinin üzerine teklif vermez, sadece tek seferlik ödeme yaparsınız.